Merhaba arkadaşlar, ben Tunay. Bugün yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Bugün yine kendi kurduğum desteğiyle kupa kasmaya çalışacağız. Ee, videodan önce Küçük Prens'i açtım. Gördüğünüz gibi artık yeni şampiyonumuz. Ve onunla beraber güzel bir deste tasarladım kendimce. Gördüğünüz gibi böyle bir deste ayarladım. Mega Şövalye, Koç Binici, Ee, evrimli avcı, evrimli Tesla, öfke iskeletler ve kraliyet paketi olmak üzere. Ve bir güzel şey daha size göstereceğim arkadaşlar. Bugün mağazaya bu geldi. Gördüğünüz gibi bu emoji geldi. Ben de bunu aldım. Artık güzel bir emojimiz de olmuş oldu. O zaman hemen ilk maçımıza geçelim. Evet. Şöyle arkadan iskeletlerimizi bırakalım. Şöyle bir Tesla. Tamamdır. Şu an ne kullanıyor tam anlayamadım. Okçu kraliçe. Tamam. Şöyle bir öfke sallayalım. Şöyle bir mega şövalye. Mega'ya özellik kullandı. Bence hata şu anda yaptı. Ben hemen o özelliği kullandı diye koç binicisini de fırlattım. Abi Tesla koç biniciyi yedi ya. Neyse. Biz onu takma. Arkadan çıkalım. Küçük Prens. Tam zamanında bir kraliyet paketi. Tamam. Küçük Prens gidiyor. Şöyle bir özellik de basacağım. Küçük Prens vursun ona. Tamam. Bizimki kulede abi. Tamam, öfke. Birazcık hasar yedik. Ama sıkıntı yok. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Yine arkadan Küçük Prens'i bıraktım. Her an yine fıçıyla gelebilir. İskelet fıçısıyla. Koydum Mega'yı.
Geldi paket. Koç binici, Koç binici acaba gider mi? Tamam, çok güzel. Tamam, bizimki kulede şöyle bir zamanında bir paket, öfke. Allah oğlum tam zamanında. Bu arada kötü oldu birazcık bizim için. Tamam, o geçsin o tarafa. Hadi. Ah. Kötü oldu bu. Hayır. Zamanlamayı yapamadık arkadaşlar. Kazanamadık ya. Maalesef. Olmadı. Yapabileceğimiz bir şey yok. Kaybettik. Neyse, hemen devam edelim. İkinci maçımızla devam edelim. Şöyle bir iskeletler yine başlayalım. Küçük Prens. Bu arada yeni dengelemeler de geldi artık. Yeni evrimlerimiz de var. Şöyle mega şöyle adam hiç şey yapmadı. He, elektrosu varmış. Abi bunda da mı mega var ya? Olmadı ama. Paket atalım bari. Abi ama bu ne böyle ya? Arkadaşlar. Yok abi, alamıyoruz ya. Çok Mega'ya karşı Mega burada bu destede hiç olmuyor ya. Kendi kurduğum destede. Acaba bina var mı onda? Oo. Ama bu ne? Ha, zaten elektrosu var, evet. Ne yapabiliriz ki biz bu adama? Öne bir de mega şövalye atarsa biz bittik mesela yani. Gitti o abi o kule. Abi de bir oda mı var sende? Ya adam bu bize direkt anti abi. Niye bu kadar anti atıyor bize bugün ya bu? Ortadan bir şey basacak bak, çok eminim de. Tamam, avcı onu yer. De abi biz desteği döndür. Mega atacak.
Baksana. Abi çok basit adam için maç. Maç adam için çok basit, adam geliyor hala. Ne bizim yapabileceğimiz hiçbir şeyimiz yok. Abi bizim bizim avcı ne yapıyor ya? Ha bari üç taç yemeyelim. Abi adamda iksir bitmiyor. Bitti <laughs> abi, böyle bir şey olamaz. Ya bir git Allah aşkına, bir git ya. Ya bir git oğlum. Çok kötüyüz arkadaşlar. Yani niye böyle oldu bilmiyorum. Ya gelen rakiplerde şey var. O adam bir de ayna da varmış adamda. Yok vallahi ya. Abi olmuyor bu iş. Kazanamıyoruz. Ne yapsak ya? Tamam gel hadi kraliyet devine geçiyorum ya. K- kraliyet devine geçeceğim abi. Çok sıkıntı ya. Oğlum ne böyle hareketler yapmaya. Ani hemen bak yine başladı ani. Ne oldu, internet gitti ya. Kraliyet hayaletini gönderelim. Kaçırdı bu arada. Kraliyet hayaletine vurdurdu. Şöyle bir elektro ruh gelsin. Gelemez bu arada. Hemen sağ taraftan oynayalım. Alır bu arada. Hiçbir şey yapmayacak yüksek ihtimalle oraya. Aldık biz diğer tarafı. Ayda. Golem de bizi aldı galiba. Neyse biz onu bırakalım en iyisi. Ben ortadan basacağım direkt kraliyet devini. Arkadan hala çıkmaya çalışıyor. Arkadaş sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Tamam.
Tamam. Evrimli avcı iş yaptı. Dayanmamız lazım birazcık. E, hemen ortadan yine kraliyet devini bastım. Aa, köprüden golem. Hatta buradan üç taşa bile gidebiliriz hadi. Hadi hadi başar bu. Bıraktım gidiyorum abi. Gece cadısını da yedik orada. Evrimli avcı yedi. Oha şey de gitti. Çok iyi. Çok iyi. Devam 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 devam. Hemen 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 bırak abi orayı hemen. Aldık bu arada. Aldık maçı abi. Ah işte bu be. <laughs> Sus sus. Sus. Sen hemen şöyle yeni şeyimizi kullanalım. Böyle oynanılır bu oyun. Böyle oynanılır. Hemen sandığımızı açalım. kırk tane Ender Joker kart geldi. Yani bu maçı kazanmamız iyi oldu. Hemen dördüncü maçımıza geçelim. Hmm. Barbar Valli başlangıç. Oho. Oo, bir de cadı da attı. Çok iyi oldu bu. Bu da boşuna gitti bu arada. Ben diğer taraftan oynuyorum. Bu arada çetesi de gitti. Bence artık da ne yapıyor oğlum bu adam? Bu adamın oynadığı desteği çözebilen var mı? Avcıyı da atacağım. Bu adam bu adam ne oynuyor ya? <laughs> Bu adam kendince bir destek yapmış ama yani kartların uyumu gerçekten beni yaşarttı, gözlerimi yaşarttı. Bu ne oğlum? <laughs> Elektro vurana kadar zaten şey oldu bak. Birazcık hasar yiyeceğiz. Abi çok yedik ya. La oğlum. Alevi bu arada barbarlara bekletmemiz lazım.
Neyse tamam, iyi yedirdik alevi bu sefer minyonlar. Keşke oklar olsaydı elimizde. E abi sen de öyle deste yapmasaydın o zaman, kızıyorum madem. Bu deste ne oğlum? Hiç bu arada doğru düzgün şeyi atmadan böyle yaptım. Avcıyı atayım. Tamam güzel. Onun ölmesi iyi oldu. Tamam, bizimkiler oradan giderken ben de diğer taraftan oynayacağım. Ah be. Tamam güzel, bunlara şey atacağız. Hayır. Oh. Güzel. İyi oyun. <laughs> İyi oyundu yavrum, iyi oyundu. Sana şöyle bir emojimizi atalım. Sen durmayacaksın belli ki. yetmiş altı canla yendim seni. Hadi bakayım ağla. Ağlamaya devam et. Madem yani konuşuyorsun o zaman böyle deste yapmayacaksın abi. Adamın yaptığı desteğe bak. Hem barbarlar öyle minyon sürüsü var abi. Ya sen Allah'tan alev artı oklarım olmadığına şükret yani. Oklar olsaydı bile sen iyice bitmiştin zaten. Bir de gitmiş goblin çetesi almış. <laughs> Ya anti olmaya tamamen müsaitsin yani. Yani antiyi çekmeye tamamen müsaitsin demeye çalıştım. Hemen şöyle bir kraliyet hayaletini bıraktım. En azından kupa kârına geçelim arkadaşlar. Evet. Biliyorsunuz benim profesyonel alanım iksir golemi savunmaktır. He, bir de bu da var sende. Anladım. Oo, tescillisin ha. Sen tescilli bir O E'ye benziyorsun. Ağzımı bozduracaksın benim bak. Aldık abi diğer tarafı. Çok basit yani. Biliyorsunuz iksir golemi oynayanlara yenilmem. Hatta sana üç taş çekeceğim ben. O gelecek, hazır bekliyor şu anda iksir golemini. Evet. Şifacı var mı peki bunda?
Çok güzel. O bana doğru düzgün hasar bile vuramayacak. <laughs> Ay Allah'ım Allah'ım. Adamın ne yaptığını gördünüz mü? Ben ortadan bu arada kraliyet devini basacağım, söyleyeyim yani. Şöyle bir ana kuleyi açtırabilecek miyiz? Evet, ana kulemizi de açtırdık. Böyle iki taraflı bir savunma yaparım bak. Acımam bak. Hatta senin o ikinci kuleni de alırım. Seni böyle yerim işte. Seni böyle yerim, tamam mı? İksir golemci. İki tane balıkçıyla seni böyle alırım. Şöyle şöyle girerim sana iksir golemci. Bravo diyor. Biz de şöyle bir iyi oyundu diyelim. Evet arkadaşlar, bu gerçekten arda arda üç kere güzel kazandık. O ilk kötü oynayışımızı birazcık affettirmiş olduk böylece. altı bin yedi yüz doğmuş olduk. Güzel oldu. Kaç dakika oldu bu bakalım. on yedi dakika olmuş arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok Clash Royale videosu istiyorsanız ee, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.